Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Alan Baker'ın animasyonlarını izliyoruz. Evet, tepki vereceğiz. Alan Baker linçlemeyen bir abimiz. Bu yüzden tepki vereceğiz. Yani linçlemezse, linçlemezse bir kanal. Alan Baker'da zaten açıklamayı etiketleyeceğim. The Ultimate Weapon adında bir video. Ep yirmi beş. Bizim yirmi dokuza kadar izlememiz lazım. Yanlış hatırlamıyorsam üç Aralık'ta yeni bölüm çıkıyordu. Yani bir ayda izlememiz lazım. Hadi başlayalım. Ultimate Weapon. Evet, ne oldu? Ha, elektrik çarpıyor. Ondan sonra şimdiki beş animasyon hesaplamam kötüdür. Ondan izlemedim şu ana kadar. Ender Pearl'de atılmıyor ki. Sadece bunu izlemiştim zaten. Diğerlerini de izleyeceğiz yani. Bakın siz bu videoyu bir Kasım'da izleyemeyeceksiniz. Büyük ihtimalle siz iki Kasım'da falan izleyeceksiniz bu videoyu. Çünkü ben o zaman atacağım. Biliyorsunuz ki okulum var, o yüzden YouTube'a büyük bir ara verdik. Valiant Hearts oynayacaktık ama işte plan değişti. Aha. Bir şey diyeyim mi bu arada? Ben bunların hepsini isim koydum. Şu içi boş kafalı turuncu olan Deniz bizim sınıfta. Morlu ben. Kırmızı Levent. Kötü turuncu bizim Utku. O da bizim sınıfta. Hepsi bizim sınıfta. Evet. Of. Minecraft'ı gösterdi, şımarttı. İyi, iyi yaptın Levo. Şımartmayacaksın ha onu. Aha. Bizim Utku. <laughs> Ha, resmi değiştirdim Minecraft istiyorlar mı? Aha. Sarılı olan Hilal, mavili Aren. Tüm hepsini saydım herhalde. Ha yok, yeşil de Ulaş. Domuz da Selami. Askerler de Mahmut. Hepsini saydım. Aha. Ha, ha. Köylü gibi değiller mi? Ha. Evet. Üstüm toz olmuş neredeyse. Evet, kolları sıvadı. Yeni sıvadım. Kanatları taktı. Selamünaleyküm bana. Aha. Ha, ama şey biliyor, Aren biliyor, Aren biliyor. Aren önceden yaşamış herhalde. İlerledeki komut manyağı olduğunu biliyor İleride. O yüzden verdi bunu ona. Yine komut manyağı. Hilal'e bu videoyu atarım bu arada. Hilal'in telefon numarasını <laughs> sana atarım.
Hayır ben yapmam diyor. Ama söylemiyor. İstediğin kadar istediğin kadar yiyecek yiyebilirsin. Yani annen yemek manyağı değil. Ama annen genelde şakacı. Ya da şaka yiyeceği diyelim biz buna. Vay, Selami de karşıya geçiyor. Of, aç köpek gibi. Aa, geliyor bizimki. Domuza çakıla çakıla geliyor. Selami. Selami ile domuzu çok karıştırdı. Ses duyuluyor mu? Okey, devam. <laughs> Blok ya duymuyor. Ben T N T atacağım ona ya. Mal mısın? T N T atacağım. Aha, kafası karıştı yine. Aha. Benim o karıştı. Aha. Allah. Utku nereye uçtun be? Of, sersemledi. Sersem. Ulaş. Selami. Utku ile Osman kötü bizi hapse atacaklar. Minecraft'tan çalacaklar. Sonsuza ulaşacaklar. Aha, attılar taçlarını. O sırada plak bozuldu. Utku delirdi. Hı. Uf, bu arada altı dakika var. Altı buçuk dakika. Of. Uf, savaş müziği kardeş çok güzel. Komut bloğu gitti. Ne yapacağınız? Adam kod biliyor. Tavanı yükseltti. Oraya altı tane zincir koydu. Üç tane kafes yaptı. Hepsine de rengini koydu. Hı hı. Savaşacağız diyor. Aa, onlar da beni dövüyor. Lan be. On Nimet, Nimet de benim ben. Nimet de benim kafama top çekiyorlar herkese. Tövbe bismillah. Utku da bayağı güçlüydü oğlum ya. Beni çok kötü dövüyor. Aha. Ulan tarlayı biçtim. Denizle tarlayı biçtim. İnşallah okul arkadaşlarım yarın ben de kıskanmıyorum bu videoyu attığımda. Aha. Lan aa, sayfayı sayfayı değiştirdi. Of, çok iyi dövmüyor mu? Of, sayfayı da çaktım kafasına. Aha. Allahu Ekber. Ne yapacaksın şimdi? Deno ne yapacaksın? Tüm, tüm Minecraft'ın gücü ona geçti. <gasps> Hepsi gitti. Bir dakika, kralın... Aa, Selami de gidiyor. Utku'nun nasıl komut bloğu gitmiyor o zaman? Aa, hepsini koydu hapse.
Yakalayalım orayı. Aa, selamünaleyküm. Bana gelsene diyor. Aha, ihtiyacı var ya. Ne yapacağım diyor Deniz. Düşün Deno, aklını kullan diyor. Aha. Mail. Gene ne yapacaksınız lan? Lan gene çocuğun mailine mi gireceksin ya? Lan ya çocuk da araştırma yapıyor bunlarla alakalı. Aha. Of, sevmiyor bu bilgisayarı galiba. Ben sevmiyor değil de. Aha, aldım öyle. Of, şu an çalışıyor. Bence çalışıyor gençler. Of. Ama gücü var, gücü var. Minecraft'ta gücü var. Uçuyor ha. Minecraft'ı çok iyi kullanabiliyor artık. Hı. Üstte. Osman üstte. Dedi. Lan sen nasıl atlayacaksın? O atladı lan. Aha, aldı level. Ben gene aldım. Ama çok büyük kavga şu an. İnşallah beni linçlemezsiniz. Linçlemek değil de yani inşallah küsmezsiniz. Aha. O da hapse gitti. Ha, elektrikli teller. Aha. Ben yetiştirdim Utku'ya. Aha. Aa, dünyayı yok ediyor Utku. Hiçbir şey yapamıyorlar ya böyle. Aa, Mahmutlar öldü. Üç tane Mahmut öldü. Hadi beraber kullanalım diyor. Hayır diyor. Lütfen diyor. Ama lan, lan gittim be. Neyse bak ya beraber kullanacağız. Aha. Karadeniz kullandı. Derken Deno. Of. Nereye uçtum ya? Orada Bora'nın Discord'una girmişsin keşke ben. Her dakika mail gelir. Alın bunları derken. Hoppa. Oha. Adam bana çok iyi kullanmıyor mu? Ha gene emredin kralım diyor. Aha. Hadi savaşa gidelim diyor. Oy. Oha, şu savaşa. Aha.
Aa, niye portal açıyor lan? Bir tane salak salak portal açıyor yani. Of, Mahmutlar ölüyor. Mahmut çetesi dalın. <laughs> Mahmut çetesi. Ha, kaçıyor. Utku yardım eder misin kanka? Beni, beni öldürecekler yine. Of. Hı? Bana ne? Aha. Ay yapma Ulaş ya. Ha, Ulaş ama benim peşimde. Hoppa. Ulaş gitti. Ulaş benimle bir portala gidiyor. Aha. Lan Levent uçuyor. Ha, Aren de atladı Aren. Lan Levent. Levent nereye gidiyorsun? Hep deniz yüzünden. Aa, Hilal de uçuyor. Oltayla geçtiler yine. Aa, Hilal'in manyak olduğu şey. Aren Hilal'i portaldan soktu. İkisi beraber gidiyor. Aa, abi, abi siyah beyazın anlamı ne? Neden siyah beyaz yani? Eski animasyon tipi mi? Siyah beyaz anlamadım bu arada. Yoksa ileride animasyon versus animatör final değil de sezon iki mi çıkacak? Yoksa bir yeni bir beyaz karakter mi geliyor? Ama sayfa beyaz zaten. Aa, geldi Karadeniz. Ha? Minecraft'tan bir araya geldi, çarpıştı. Her yerim gitti. Deniz de girdi bir portala, Utku. Utku plağa çakıldı, müzik bitti. Deniz nereye gidiyor kanka? Aman aman aman. Aman aman Deno, ne yaptın be Deno? Ya, ya bir Kasım'da izlesiniz ya iki Kasım, emin değilim. Ha, ses çıkarttı. Ne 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 ne. Öyle yani. Arkadaşlar epic müzikti. Ben müziğini çok seviyorum. Alan Baker'ı da zaten açıklama kısmında bulabilirsiniz. Etiketleyeceğim Alan Becker abimizi. Alan Becker sana aboneyim. Alan Baker'e abone olun. Alan Baker'a abone olun arkadaşlar. Adam o kadar emek veriyor yani bu animasyonu. Enes Batur ne alaka? Enes Batur çok önüme çıkıyor ama izlemem. Asla izlemem. Nefret ederim kendisinden. Bu konuya nasıl girdik? Alan Baker'a abone olun. Alan Baker'a abone olun. Alan Becker abiniz yani abimiz. Yani eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.